Saçlarını kimler için bölük bölük yapmışsın? Saçlarını ruhumun evliyalarınca örülen, tarif edilmez güllerin yankısı gözlerin. Gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Sen kaç köşeli yıldızsın? Fabrika dumanlarında resmin, kirli ve temiz haritaları doldurmuşsun. Hatırasız ve geleceksiz bir iç deniz gibi aşka veda etmiş, topraklarda durmuşsun. Benim geçmiş zaman içinde yan gelip yattığıma bakma. Ben geleceğin kara gözlü zalimlerindenim. Bir tek köşem bile ayrılmamışken bana, var olan ve olacak olan bütün köşelerinin sahibi benim. Ben geleceğin kara gözlü zalimlerindenim. Sen kaç köşeli yıldızsın? Evlerinin içi ayna döşeli, ayna, hatıra, gözler ve sevmek. Benim aşkım bin bir köşeli, ah, bin bir köşeli. Bir köşe gidince bin köşe yeniden gelecek. Ayna, hatıra, gözler ve sevmek. Evlerinin içi kabartma bahar, köşelerinde keklik gibi bakıp duran saksılar. Halıları öpe öpe nakış yapar nakış gibi ayaklar. Siz söyleyin, İnsan seve seve ölmez ne yapar? Köşelerde keklik gibi bakıp duran saksılar. Evlerinin içi yeni güllerden görülmemiş güneşleri, görülmemiş gözlerine getiren. Sağ köşedeki entari, sol köşedeki şapka. Beni katil suların ortasına bırakan. Katil sular güneşi gözlerinden götüren, evlerinin içi gurur döşeli. Benim aşkım bin bir köşeli, ah, bin bir köşeli. Sen geldin ve benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi, altında durdu.
Konuştun, güneşi hatırlıyordun. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bu ses öyle benim, öyle yabancı. Bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı. Dişlerin öpülen çocuk yüzleri, güneşe açılan küçük aynalar. Sert içkiler, keskin kokular dişlerin. İçinden geçilen küçük aynalar. Ve güldün, rengarenk yağmurlar yağdı. İnsanı ağlatan yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan gözleri kadar sıcak, yaralı bir ceylan kalbi gibi içli bir sesin vardı. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Taşların ortasında Leyla'nın gözleri. Leyla köşe köşe, göz göz şiirin ortasında. Ben Leyla'yı bulduğumdan yahut kaybettiğimden beri Leyla ya o adamın bardağında ya o dağın ortasında. Ben Leyla gibi güneş doğarken uyanamam. Şehir gece gündüz benim içime uyur. Leyla'yı götürüp Londra'nın ortasında bıraksam, bir bülbül gibi yaşamasını değiştirmez çocuktur. Leyla diyorsam, kesik yanaklarıyla Leyla, üç köşeli dünyasıyla, okuyla, yayıyla, yaylasıyla, acımasıyla. Leyla diyorsam, şu bizim gerçek Leyla. Biz seni işte böyle seviyoruz Leyla. O gitti, bize ağlamak kaldı kala kala. Beni yeraltı sularına karşı iyi savun. Tırnağını taşa sürten yitik keçilere karşı. Bu çeşmenin üç köşesinden hangisinden su içecek? Senin bahtsız ve mesut Eyüp. Atların en güzel biçimini sessizce kalbime indiriyor. İçimde İstanbul çalkalanırken boz bulanık çeşme. Bir dans için can vermeye hazır bekliyorum. Sen orada gelir ayak kuklalara insan gibi konuşmasını öğretme. Su akıyor, birikiyor kan lekeleri. Kurtulsam diyorum bir eser buna engel. Öyle büyüyor, öyle çoğalıyorsun, İstanbul kalmıyor.
Hangi köşesinde huzur, o köşesinde sen. Hangi köşesinde yeni çağlara uygun odalar? Ben bölünmez bir şairsem, sen bölünmez bir anne, bir çeşme.